Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Savaşın seyrini değiştiren hamle, Ukrayna, yeni Suriye olabilir. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta 15. güne girildi. Rus güçlerinin ülkedeki işgali devam ederken, 52 farklı ülkeden Ukrayna'ya destek için 20 bin savaşçı bu topraklara geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Ukrayna'ya yardım için 16 bin yabancı gönüllü savaşçının geleceğini, ilk kafilenin ülkeye ulaşmak üzere olduğunu bildirmişti. Zelenski, "Onlar bizim özgürlüğümüzü, hayatımızı korumak için geliyor," demişti. Haber 7'ye konuşan uzmanlar, Batı'nın bu hamlesinin beklenilenin aksine tam bir kaos ortamı oluşturacağı görüşündü. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi Prof. Doktor Mesut Hakkı Caşın, Ukrayna'ya yabancı savaşçı girmesinin, mezkur mahal çatışmaları daha da derinleştireceğini ifade etti. Caşın, tıpkı Suriye Savaşı'nda olduğu gibi, Ukrayna'da yeni Suriye olabilir tehlikesi gündeme gelmektedir, diye konuştu. Caşın, ikinci hadise, İkinci Dünya Savaşı'nda görülmedik bir yıkım Ukrayna şehirlerine getirebilir. Bu da Ukrayna dışına taşarak, çatışmanın Balkanlara sıçramasına sebebiyet verebilir. Bu bakımdan bakıldığında bu gidişatın çözümü ateşkestir, düşüncesini dile getirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.